Ya geç, Allah cezanı vermesin senin ya. Ya ne oldu şimdi? Takla da attık. Allah cezanızı vermesin sizin. 1010 sen de çift dorse varmış da senin aynan niye yok birader? Ana aynasızdır. Scania'da ayna yok. Yağmurlu ve kalabalık Duisburg'dan herkese selamlar. Bugün DAF Euro 6 ile Duisburg'dan çıkıp nasipse Calais ya da Brüksel'e gideceğiz. Arabamızı D konumuna atalım. Biz böyle yavaştan süzülelim. Bakalım. Yağmur açık. Bir de yağmurlu havada deneyelim. Hep güneşli güzel havalarda gidiyoruz da. Bir de yağmurlu havalarda deneyelim. Direksiyon niye kilitleniyor ya? Sıkıntı büyük. İnşallah kilitlenmez. Gene kilitlendi. Şurada bir şey oluyor galiba. Abi ben bir çıkayım. Zaten sen... Allah Allah, direksiyon kilitlenip duruyor. Niye böyle bir şey yapıyor ki? Ya geç, Allah cezanı vermesin senin ya. Bir de Türk ya. Türk Türkiye yapar mı böyle bir şey? Aptal. Purakam 1051, Allah'ım yarabbim. Beklesem ne olacak? Zaten arkam boş. Sonra geldi abi niye küfür ediyorsun? Abi bu salaklar yüzünden. Beklesen ne olacak? Arkan yük değil zaten. Yemekhane bok mu yetiştiriyorsun anasını? Gene <laughs> videoya sinirli başladık ama. Ya bu Calais Duisburg'da küfre... Ya sakin insana bile küfrederler. Küfredersiniz. Küfredirler, konuşamadım. <laughs> Dişimden dolayı. Ya şu Truckers MP... Tamam, şehir içinde atmış, onda bir sözüm yok da. Bir 110 nedir ya? 110. Tam bu Calais Duisburg konuda 110 yapın ama normal yerlerde gene 170-180'e çekin ya. İş gidilmiyor. Vallahi ne oldu sana? Patates etmişler galiba seni. Ya ben böyle yapsam ben yerim adamlar. Yok ya, bende mi ping var baya? Yok. Varmış. 414'ten nedir aga? Geç geç geç. 527. Benden başka sana kimse yol vermez. Adamda bayağı bir şey var ya.
Bende mi var ya? Bende var galiba. 414'te. Niye bu kadar yükseldi benim? Allah Allah. Hiçbir şeyim yok şu an, bilgim yok. Kırmızı ışıkta bekleyelim. Bence o bozuldu beni ping oluyor. 414 asla olamaz. Baksana nasıl akıcı gidiyorlar. Ve pingim 414. 68. Duisburg'un kırmızı ışıklarında bekliyoruz bakalım. Ben geçerim de şimdi admin vardır. Kalabalık yerlerde geçmek sıkıntı. Bekleyin ya, ne olacak ya. 5 saniye falan bekliyor zaten, 5-10 saniye. Yeşil yanmışken biz de burnumuzu sol tarafa doğru verelim. Sanki uçak kullanıyor burnumuzu diyor da. Olsun. Tırlarda da burun var sonuçta. Ben yazıları kapatayım da. Çünkü işime yaramayacak. Yağmurlu havada hoşunuza gidiyorsa böyle yapabilirim artık. Ama bunu Skoda ile yaptırtmayın bana yani. Skoda zaten kayıyor, bir de yağmur gördü mü iyice patates oluruz. Ben yılbaşını çok bekliyorum. Kar ekliyorlar ya Truckers MP oyuna. O çok güzel oluyor ya. Kayan kayan orada Tokyo Drift oluyor. Ah, arkadaki tır girdi bir yere, bariyere. Hadi bakalım, sağ salim, kazasız belasız çıktık. Ve dedim 5 dakika sonra bir şey olacak gibi bir oldu da bakalım. 457 sen sabitsin galiba. 90 kilometre ben seni geçeyim. Beni korkutma, başlatma lagına şimdi. Hadi Daf'ım, hadi Daf'ım. Daf sen bunu yaparsın. Helal lan Daf seni. Daf çok güzel tır ama ya. Tamam Scania, Mercedes ya da Volvo kadar güçlü olmayabilir ama tasarımı olsun, sesi olsun çok güzel. Bir çalışma motor sesi var ya, o çok bitiriyor beni ya. O ses çok güzel. Volvo demişken Volvo tırlarını yani FH Tunic diye bir şey çıkmış. Volvo'nun araçlarına. Ya Volvo araçlarını da bütün tırlarda uyumlu. Öyle sadece Volvo logolu falan oluyor. Onu her tırda kullanabiliyorsunuz.
Şu Haziran indirimleri bir gelsin de ben bir DAF için bir düşünüyorum bir şeyler. Harita eksik bende. Tek İskandinavya var. Çok Kirkenes maden yoluna girmek istiyorum da. Onun için biraz para harcamam lazım. Harita DLC'leri falan. Öyle bir planım var bakalım. Sizler isterseniz alırız. Sizin desteğiniz önemli. Ya sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Kız galiba pembe yapmış. Ya ne oldu şimdi? Takla dağıttık. Allah cezanızı vermesin sizin. Ya az önce ne olduysa hızlı kayıttan geldi. Ya ben orada nasıl takla attım kesin ya bilmiyorum da birisi çarptı, o kesin o pembe DAF var ya. Ya o çarptı bana, video kayıtlarından bakacağım. Nasıl ben döndüm öyle takla mı attım hatırlamıyorum, unuttum bile. Takla attım doğru <laughs> unuttum diyorum, takla attım. Ya tır kendini düzeltti, ben orada da düzeltirim de gelenler var arkadan, şimdi ban yeme riskim de var. Anlatamazsın da şimdi admin admini. Bu ne yapıyor? 981 kendini 20 attı. <laughs> Olsun. Biz 308 ile devam edelim. Ya kullanmayı bilmiyorsunuz. Vallahi gelmiyor bu ya. Hem kullananlara şey eziyet, hem kendinizi şey yapıyorsunuz. Risk altına alıyorsunuz. Yapmayın böyle şeyleri. Ama kim dinliyor sözümüzü? Bunu büyük kanallar da söylüyor ama işte. Ben seni geçsem mi ya? Bir Mercedes sollamayalım ya. Şurada bir yerde oldu sanırsam olay. Tam da hatırlamıyorum. Hızlı kayıttan geldim. Bakalım. En son Promos konuşuyorduk galiba. Kirkenes falan. Dediğim gibi ya. Sizin desteğiniz ile olur o şey. Ya şu anki benim kanalım ETS üzerine kurulu değil. Yani ben ETS kanalının üzerine olmasını çok isterdim de maalesef olmadı. Ama gene izleyen kitlemiz var. Yani onlar için teşekkür ederim onlara. Brawl Stars istiyorsunuz yok. Ya güzel oyun. Bir şey demiyorum artık onu. Ama benden dediğim gibi yayında da söylüyorum, burada da söylüyorum, her videomda söylüyorum. Ben bir orada profesyonel bir oyuncu değilim. Normal sizin işte size eğlenin diye girdiğim bir oyun. Kupa kasmak hiç şeyim de yok yani. Ya öyle bir amaçla girsem kaç haftadan beri oynuyorum? 1000 kupa olmuşumdur. 1000, 1200 kupa.
Yani öyle bir amacım yok yani. Yok kupa kasayım da millet hava atayım da yok ezik mezik. O şeyde değilim ben. O havada değilim ben. Açtığım karakterler belli. Oynadığım şey belli. DAF Reis de basıyor ya. Seviyorum bu tırı. Bunun eski kasası var, o da güzel aslında ya. Ama içi çok kara onun ya. Basıyor. DAF Euro 6'nın biraz daha geniş böyle. Ya renk tonları fazla bu arabanın. O XF105 de çok ahşap mı desem, birçok şey söyleyin adını. Çok koyu tonlar kullanılmış. DAF'ı şu an hedefim var. Hatta Mercedes bile var da o daha yeni başladı, o çok zor olur. Yılbaşına kadar nasip olursa 1 milyon kilometre yapacağım ama şu an direksiyon altında kaldığı için göremiyoruz da dün baktım 2000 mi 3000 mi ne 3000 kilometrede şu an. Daha yeni aldım tırı. Yılbaşına kadar 1 milyon kilometre yapma hedefim var, bakalım. Olursa MAN falan geçeceğim Scania. Ya aldığım bütün tırları 1 milyon kilometre yapmayı düşünüyorum da bakalım. OMC serisini bitirdim artık. Sıkılmaya başladım hem. Bilmiyorum ya. Tamam, güzel modlar çıkıyor. Kaan sağ olsun belde modu falan yapıyor bir de. Ne o? Grafikler sağ olsun oynatmıyor artık ya. Bu grafikleri görünce eskiden <laughs> eski bilgisayarımda oyun oynamak çok istiyordum da şimdi bu grafikleri görünce Forza Horizon falan gibi oyunlara merak sardım. Oradaki grafikleri görünce bir de OMC grafiklerini görüyorum. Dedim bu ne ya? Bir de çok fazla ya, 55 GB'mış. Bir sildim bilgisayar rahatladı. İleride işte biraz daha sistem ya daha bir ay bile olmadı. 8 Haziran'da bir ay olacak da. Söyleyin adını. Söyleyin efendim. Bir sene, 1,5 sene bir geçti. Şu an içinde 480 GB SSD var. Skoda'm ne yapıyorsun ya? Geçen videoda patron ha o seri onu <laughs> söylemeyi unuttum. Ha şu SSD bir konusunu bitirelim biz de. Şimdi iki tane hard disk yeri var. İsmini tam söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Şivan koyuyor başka yere.
Mercedes ne yapmışlar sana ya? Çift dorsa girmek buraya yasak değil mi ya? Değilse bir videoda deneyelim. Şimdi benim kasada iki tane SSD takma yeri var. İki tane de hard disk takma yeri var. Tamam, hard diskler 1 TB'de bile 500 lira mı neydi? 250 lira mı ne? Ama daha yavaş çalışıyormuş. Zaten şimdi 200-250 lira bir hard diske vereceğim. Ama o da 1 TB işte. Ama yavaş çalışıyormuş. Şimdi 500 GB, 500 GB alsam o da 500 TL. Yeter zaten içine 480 GB var. 970-980 GB falan olacak. Yeter de artar benim için. Bir saat, bir buçuk saatlik video da çekmiyorum ki ben. Ya çekerim isterseniz de izlenmez. Zaten 20 dakika atıyorum, zar zor izleniyor. İstediğiniz oyun olursa güzel olur. Dün yayında, hatta bu videoyu ne zaman açacağımı da bilmiyorum da pazar, bugün dün neydi? Salıydı galiba. Salı bir Trabzon yok, Van mi yaptık? İnemedik daha doğrusu. Havalimanı çok küçücük ki. Bir de Airbus var. Bilmediğim bir uçak. Boeing 737 falan, onlar benim bildiğim uçak. 747 bile zorlanıyorum da. 737 alışkınım. Yok. Pas geçiyoruz olmuyor. <laughs> Dönüyoruz olmuyor. Havalimanı o kadar küçük ki. Yapamadık. Bir de Van Gölü'nün üstünden dönüyoruz. O da kurtarmıyor. Çok güzel yayın oldu aslında. Flüt falan çaldık. Şarkı söyledik. Yayınlarımız 10 ile 11 arasında başlıyor. Haftaya değişebilir. Dershanem açılıyor. Dershanem 12 gibi, 12 1 gibi bitiyor. Bakalım ek ders falan olmazsa. Öyle bir durumda ya 6 gibi açarım ya da 1'e kadar yayın sürmez, 12'ye kadar falan sürebilir. Bir saat, 1,5 saat gene yaparız. Şu an bilmiyorum, üniversite sınavına hazırlandığım için böyle bir şeyimiz var. İnşallah bu sene kazanırım da. Bu sene girecek üniversite sınavına, neydi, LGS sınavına. Herkese bol şans, başarılar dilerim. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Bilmiyorum ya, sollarsın ya. O kadar. Ama bilmiyorum, sen sollamak istemiyorsan da sollama. Benim şeyim yemez yani iki tır sollamaya. Bir tarafım yemez yani. Açık açık söylemeyeyim şurada da.
Ben bir de DAF son beygir 630 muydu bunu? 610 mu? Neydi? Korkuyorum bir de bundan. 560 da olabilir, emin değilim şu an. Önüne bakmam lazım. Şu anki yayınlarda 3 tane oyun çekiyoruz. Bir Brawl Stars var mobil oyun olarak tek. Belki PUBG Lite falan istiyorsanız o da olabilir. Ama bana yardım etmeniz lazım. Öyle bir oyunlarda. Ha, Calais'e gelmişiz bu arada. Calais Fransa tarafındayız. Ve dediğim gibi Brawl Stars var. Şey var, izler misiniz bilmiyorum. Bus Simulator Ultimate mi ne? O var. Onu da yapabilirim. Sonra Flight Simulator X var. Türkiye haritasını dolaşıyoruz şu anlık. İlk başta İzmir Trabzon yaptık. Ondan sonra Bursa Van yaptık. İstanbul Antalya yapabiliriz. Yaparız da yaparız. Yeter ki gelin. Flight Simulator X'i video çekmek çok istiyorum ama gerçek bir oyun oldu, oyun bile değil, simülasyon olduğu için bir saat diyorsa bir saat sürüyor. Bir saat video çekip atmak, renderlemek yaparım. Yapmasında sorun yok. Ben bilgisayarıma güveniyorum son şeye kadar, sonuna kadar. Ama siz izler misiniz? Ondan emin değilim. Çünkü boşu boşuna bir saatimi ona harcamak istemem. Böyle bu tür videoları harcarım. Bir sürü video çıkartırım. Daha mantıklı geliyor. Evet derim. Dersiniz abi izlemek istiyorum çek derseniz çekerim. De burada kaza mı olmuş? Orada da bende de gerçek şey beklemiyorum. Ben orada eğlencesine uçuyorum böyle. Ya gene bir bilgim var da gerçek sanal havacılık şey gibi pilotları gibi bir bilgim yok. Adamlar ILS ile bir şey yapıyor. Abim seni burada patates etmişler ya. Yağmur bir ara durmamış mıydı? Yine hızlandı. Ha, GTA gelebilir. GTA'nın yarışları. GTA Online falan. Ya YouTube'da yeni olduğum için anket oluşturdu onları bilmiyorum. Ya Bilon biraz bassan ne olur? Şu ayağını gaza bas ne olur ya. Gaz be gaz, sağda bak. Elini kork ayağını <laughs> korku alıştırma. Gaz var sağda. Taş koyacağım şimdi olacak gitti. Altında da ne var ki sen? Iveco falan mı var gidemiyor.
Oh <laughs> Allah nazar vermesin, iyi gelmişiz bu zamana kadar. Hasarsız. %1 de nazar olsun bakalım. Ona da ben hasardan saymayayım. Kız oyuncular fazla gelmeye başlamış. Geçen senelerde yoktu bu kadar. İyi olsun ya, kızlar falan oynasın. Bayan kişiler. Hatta bizlerden daha iyi oynuyorlar. Ben size söyledim. Yayınlarına falan gidiyorum arada da. Hani Türk milleti der ya biz daha iyi sürüyoruz anlardan falan. Şimdi ağzıma bozum. Apache gibi araba sürüyoruz. Onlar ne güzel nazik sürüyor. Ya tamam, iyi süren erkekler yok mu? Var. Ona lafım yok. Yok eller dışarıda bilmem ne şeyde. Oh, Apache tarzı bir şey. Son gaz böyle yanlama şunlama. Çatara patara egzoz. Binon sende çift dorse varmış da senin aynan niye yok birader? Ana aynasızdır. Scania'da ayna yok. Scania'da ayna yok. <laughs> Ve çok şükürler olsun Calais'e geldik. Hop hop hop. Yağmur var ya, kaydırıyor. Yağmur da mübarek ne yağdı. Bereket var. Her zaman şurada sağınıza solunuza bakın. Yoksa giriyorlar. Hızlı geliyorlar zaten Calais'ten. Bakalım karşımızda Bulgar'dan bir arkadaş var. Firex. Yok ya, ben sollamayayım. Sert dönemeçler var burada. Yerler zaten ıslak. Sollamayayım diyorum da sen de lagın var ya. Scania ne yapıyorsun ya? Üstüme gelmedi, şey çıktım bariyer. O yağmur bayağı hızlandı. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Öyle bir şey mi var?
Ve Calais'e geldik bakalım. Yağmurlu, <laughs> zar zor bir şey oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.